Hayır, Hatta bir sen babamlarla gitsen iyi olur sabah tamam, mi oradan... olacak? orada arabaların geldiği yer. <laughs> Dolmuşların durduğu yer var ya ilk ha, başta, Give up'ın olduğu gitsin. yer. Oradan ya, yukarıya ya. gelen olur, oradan alırıp götürülecek işte vapurların geldiği yer mi? Şey hani vapurun çıktığı yer var ya orada ha, dolmuşlar ha. duruyor ya ha, ha, tam ha. en son durağı orası. Ha. Oradan yukarıya. Tamam, burada götürü bırakırız ondan sonra burada, ineriz. Burada mi? var mıymış arabası gördüm. olmayan? Vallahi gelecektir var galiba. Ha tamam olur, gördüm gördüm. Varsan böyle mi çıkılır? <laughs> Çekme zaman Bugün Hoş geldin. Bu, nerede? Nerede? Çekme ya. Nerede? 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 Geliyorlar. geliyorlar. Nerede? lan? Ne bileyim eee, hoş abi, geldin. ben hiç görmedim. Hoş geldin. Ama bir daha buraya gelme. Ne haber? Hoş geldin. Hoş bulduk. İşte damat bey. Selam ne yapıyorsun? Giderken alamazsınız lan. Gece gece gider mi? Gece. Gece geri dönmüyor. Oğlum ayakkabılarına ne oldu sen? Bir şey Biz eve gelmeyeceğiz ama biz direkt gideceğiz.

Güzel hayvanlar şöyle ayarlamış. Sahile, tatile. Sen kışın randevu ayarla. Ayarla yerini. Tamam işte yazdan kıştan ya, ayarlayacağız. Antalya'yı ayarlayacak Antalya. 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 Bir önce Ege'yi geç ondan sonra geçersin Antalya. Antalya'dan Ege'den gideceğiz Ege'den. Bodrum ya Marmaris. Ya Çeşme. He. Ondan sonra. Üçünden birine. Kuşadası da olabilir ama. Kuşadası boş Güzel mi oralar? Güzel. Ha. Bodrum, Marmaris. Oğul Afet'e de olabilir. Ondan sonra da meşhur tarafı. Ama ben de diyemem. Diyendirin.